Arkadaşlar bugün, bugün sizinle birlikte e, çok efsane mod inceleyeceğiz. üç mod, üçünün de linkini e, vermeyeceğim. Discord, Discord adresimize gelip bakabilirsiniz. Discord'umuzu açık, açıklama linkinde Discord'umuzda e, bunların linki mevcut. Birinci modumuz böyle eşya modu, yani animasyon modu. Bu gördüğünüz eğer kurabiye, pasta, sonra kılıç, sonra bu ne? Evet, bu ayakkabı, pantolon, kazak, yani şey işte orta yer, bir de e, şapka. Şimdi bunun animasyonunu yapmak için bu Mediafire link, yani kolay link. Mediafire linkin nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz. Mediafire e, kolay link. Bunun linkini öğrenmek için bizim Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'umuz açıklama kısmında. Oradan böyle gelip hemen modun linkini alabilirsiniz. Ve orada biz her gün her gün en az bir mod paylaşacağız yani. Her gün en az bir mod paylaşılır orada. O yüzden e, Discord'umuza gelmeyi un- kesinlikle unutmayın. Bak, kesinlikle unutmayın. E, neden üç mod çekiyorum ve neden hepsi güzel? E, çünkü cumartesi bir de pazar günü video gelemeyecek. Ya belki gelir, büyük ihtimalle gelmeyecek. E, o yüzden üç tane çektim. Birincisi cuma günü, ikincisi e, e, cumartesi, üçüncüsü de pazar günü. Pazartesi gelecek e, video. Şimdi e, biz bunu nasıl yaptık? Şimdi size verdiğim linki gidip yükleyip kuruyorsunuz. Media linki yükleyip kuruyorsunuz, Discord'da olan linki. E, yükleyip kurduktan sonra e, şuradan burada bak gördüğünüz gibi. Ben bunları yok edeyim sizin için, dur. Durun, şunları şöyle yapalım. Tamam, bunları zaten normal alıyorsunuz şöyle. Ee, şunu şöyle al, tamam. Buradan buradan aramalara gelin. Aşağı gelin yavaş yavaş. Burada modu indirdikten sonra şöyle bir şey çıkacak. Yumurtaların hemen altında şurada. Place mi, böyle kalem gibi bir şey. Bunu alıyorsunuz böyle burada elimizde. Bunu böyle bir yere koyuyoruz. Böyle bir şey oluyor. Burada elimize herhangi bir şey, ama bazen olmaz. Mesela çubuk da olabiliyor mu diye bakalım bir. Mesela çubuk da altta play çıktı, ona basıyoruz bak. Şöyle biraz basılı tutuyoruz. Kırmayın, yavaşça basın. Şöyle biraz basılı tutuyoruz. Play çıktan bırakıyoruz. Play'e basıyoruz. Çubuğa dönüşüyor. Bu diğerlerinde oluyor. Böyle batarak bunu tekrar çubuk alabilirsiniz. Sonra bu mesela şöyle e, yaptığım şeyler gibi zırh, bir tane zırh alalım. Bir tane kılıç alalım, bir tane de kurabiye alalım. Bir de eğer alalım. Şunları alalım. Birincisi zırh. Şöyle yavaşça basın. Abi kırdık, kırmayın. Basın. Şöyle bir dakika, şu değiştir.
Şöyle please, evet oldu. Bu en güzeli. Sonra e, şunu şöyle koyalım. Şu kurabiyeyi koyalım şöyle. Please kurabiye. Sonra şuraya bir tane koyalım. Şunu da eğer koyalım. Eğer eğer dur. Eğer please ve eğer oldu. Şimdi ilk modumuz bu kadardı. Modu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, şimdi diğer videoya hemen geçelim. Evet, devam ediyoruz. İkinci modumuza geçtik. İkinci modumuzda da öldürme animasyonu var. Şöyle tek atan kılıcımızı aldık. Hepsini öldürme animasyonu olarak daha bir sürü var abisinin. Niye ya? Creeper. İki dakika ben şunu alıp geleyim. Evet, devam ediyoruz. Köylüler öldürmüş bu. Tamam. Şimdi e, baştan başlayalım. Köylüler en son bırakıyorum. Köylüler en güzeli. Creeper'ı da en son bırakıyorum çünkü o patlayıp patlıyor. İskeletten başlayalım. İskeletin animasyonu böyle. Sol sol üstte Buran sus ya. Sol üstte iskeletin canı gözüküyor. İskelete basıp tutunca. Öldürdüğümüz üstte canı azalıyor. Mutlu sarı aldı kafası. Ve parçalandığında eşyalar düşüyor. Ve böyle parçalı bir şekilde böyle animasyonu parçalıyor. Animasyonu parçalanıyor. Zombide de aynısı. Şöyle öldürelim iki dakika hemen. Zombide de animasyonu böyle parçalanıyor. Atın yanına geçti ya. Creeper'ı en son yapacaktık. At var sırada. Atçık. Atta da şöyle oluyor. Ruhu çıkıyor böyle. Gidiyor daha yukarı. Ben takip ettim bunu. Bayağı gidiyor. Sonra yok oluyor. Arkasından pırıltı çıkarıyor öyle. Ruhu gidiyor yani diğer dünyaya. Köylülerde en güzeli. Birini öldürelim. Sen öl. Sen sonra sen öl. Sonra sen öl. Sen öl. Gördüğünüz gibi bak böyle tapıyor yani ölüyor. Böyle ölüyor, aşağı yatıyorlar, yaslanıyorlar. Creeper'da ise öldürelim. Şöyle küçük bir şeye dönüşüyor böyle, üstünde bom diye bir animasyon çıkıyor ve patlıyor. E, daha bir sürü hayvan oluyor, bu hepsini değişik. E, daha ben video uzun olmasın diye böyle yaptım. Şimdiki üçüncü modumuza geçelim. Şimdi son modumuz. Son modumuz efsane bir şey. Hiç hayal ettiniz mi? E, Minecraft'taki e, hayvanları hiç böyle taşımak ister miydiniz tepenizde? He? İşte bu bunun sayesinde artık taşıyabileceksiniz. Mesela ilk önce ineği taşıyalım. Üstümüzden alalım. Şu ineği alalım bir. İnek kardeşim, biz gelir misiniz buraya? Millet sizi taşımamızı istiyor, buraya gelin. Şimdi bu mod için ineğin yanına gelip oturuyorsunuz ve yani hayvanın yanına gelip ve yavru ineği alıyorsunuz kucağınıza. Tepenize kucağına pardon. Böyle taşıyabilirsiniz. Oturun oturun otur. Şöyle bir deneyelim. Zıplaya zıplaya. Uçuyor mu da uçuyor yani. Artık kafam da benim parçam. Bu mod server çok işe yarar. İneği alırsınız, gidip oraya bırakırsınız ya. Yani en güzeli en güzeli bu. Ya e, modun içinde en güzeli bu. E, şimdi başka bir hayvan alalım.
Tavuk alalım mesela. Şuradan. Tavuk gel kardeşim buraya. Tavuk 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 tavuk. Tavuk buraya gel. Sinir etme beni. Oturdum. Tavuk buraya gel. Tavuk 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 aldık. Tavuk da aldık. Taşıyabilirsiniz böyle, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Neyse, e, bir dahaki bu modları bulmak için açıklamadaki açıklamadaki Discord Discord linkimize gelin. Orada e, modlar kısmından bütün modlarımızı al- bakabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle. Ya ne oluyor ya? Neyse.